Bursa'da devam eden yatırım miktarı Milli Eğitim Bakanlığı olarak beş yüz on milyon civarında. Yani yeni okul yapımı, güçlendirmeler, yık yap kapsamındaki yatırımlar, büyük onarımlar olmak üzere. Bugün bu yatırıma bir nokta yedi milyarlık ilave yatırım koyarak Bursa'nın eğitim yatırımını iki nokta iki milyara çıkartmış bulunuyoruz. Burada en büyük öncelik verdiğimiz yatırım altmış dört tane anaokuluyla, bağımsız anaokuluyla okul öncesi eğitim. Bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığı olarak okul öncesi eğitimdeki okullaşma oranlarını artırmak için büyük çaba sarf ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı gibi üç bin tane yeni anaokulu ve kırk bin tane yeni ana sınıfı yapmak için gerçekten çok büyük bir çaba sarf ediyoruz. Bugün Bursa'da da daha önceden anaokullarını vermiştik. altmış dört tane yeni anaokulu, bağımsız yeni anaokulunu Bursa'mıza kazandırmış olacağız. Yine mevcut yatırımlar, önceki ziyaretimizdeki yatırımlardan çoğu bittiği için yeni ilave ilkokullar ve ortaokulları da sistemin içerisine dahil edeceğiz. Bu kapsamda on tane ilkokul, on beş tane de ortaokul ve liseyi de Bursa'mıza kazandırmış olacağız. Dolayısıyla kısaca mevcut yaklaşık beş yüz on milyonluk Bursa'nın eğitim yatırımını iki nokta iki milyara çıkartmış bulunuyoruz. Ben bu yatırımların Bursa'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bursa gerçekten en öncelik verdiğimiz illerimizden bir tanesi. Yani hızlı bir şekilde tüm ihtiyaçlarını e, karşılayıp e, çok başarılı, altyapı ile ilgili hiçbir eksikliği olmayan ve uluslararası başarılarla gündeme gelen bir Bursa hikayesini çıkartmak için ve bunu desteklemek için biz her türlü çabamız, çabamızla Bursa'daki ekibimizin yanında yer alacağız. Ben bu vesileyle Bursa'daki bu süreçleri çok başarılı bir şekilde yürüten kıymetli valimize çok teşekkür ediyorum. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza arsa bulunmasından mevcut okulların iç donatımının yapılmasına, kütüphanelerin yapılmasına, bilim sanat merkezlerinin desteklenmesine kadar her türlü desteklerinden dolayı. Milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Bakanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Sürekli Bursa'nın eğitim yatırımlarını daha iyi noktaya getirmek için sürekli istişare halindeyiz. İl başkanımıza çok teşekkür ederim. Bu süreçleri başarıyla yürüten Bursa Milli Eğitim Müdürümüze, ilçe Milli Eğitim Müdürlerimize, okul müdürlerimize, öğretmenlerimize çok teşekkür ederim. Yani Bursa çok iyi gidiyor. İnşallah bundan sonra da çok daha güzel hikayelerle Türkiye'nin gündeminde olacaktır. Evet, çok teşekkür ederim. Geçen haftalarda Bursa'dan böyle bir haber yansıdı. Önce İmam Hatip Okulu'nda diye bir bilgi geldi. Daha sonra doğru olmadığı ortaya çıktı. Orada bir eksiklik vardı. Okul aile birliklerimiz sosyal etkinlikler düzenlediği zaman Okul müdüründen herhangi bir izin almadan o etkinlikleri düzenleyebiliyordu ve çok daha geniş bir kapsam içerisinde bu düzenlemeleri yapabiliyordu. Dün resmi gazetede yapmış olduğumuz yayınlanan değişiklikle artık okul aile birliklerinin yapmış olduğu tüm sosyal etkinlikler mutlaka müdür tarafından, okul müdürü tarafından izin alınacak ve denetime tabi olacaklar. Orada kritik olan diğer bir konuda ülkemizin milli ve manevi değerlerine tezat teşkil eden hiçbir etkinliğe izin vermeyeceğiz.